Aracın bagaj kısmında beyaz çuval içerisinde Galara 300 mg kapsüllü sentetik ecza. Çok sayıda şeritler halinde Galara 300 mg yine kapsül sentetik ecza maddeleri ele geçirilmiş. Yine aracın ön sağ paspas üzerinde poşet içerisinde Galara 300 mg kapsüllü sentetik ecza maddeleri. Aracın sağ şoför yolcu koltuğu yanında görünümü itibariyle ekstazi maddesi. Aracın torpido kısmında Zoraki marka 7.65 mm yarıçapında tabanca, tabanca içerisindeki şarjöre takılı vaziyette 2 adet 7.61 mm fişek.